Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Zafer T V'ye hoş geldiniz. Bugün dayımızın hediyesini açıyoruz. Hediye, hediye, hediye. Şimdi ben açmaya şuradan başlayayım. Bant var galiba burada. Evet. Şuradan dikkatli olalım. Evet, buradan şeyini çıkarıyorum. Heyecanlı mısın Zafer?
Heyecanlıyım. Çok.
Evet arkadaşlar, şöyle buraya şey yapmışlar. Buradan bunları çıkartmamız gerekiyor. Kesiliyor mu bu? Şöyle. Kesildi. Bir tane daha var. Evet, kestim. Şöyle. Şunları kenara alalım. Gördüğünüz gibi böyle. Işıklı ve sesli. Bonjour diyor herhalde. Merhaba.
Zafer, beğendin mi oyuncağını?
Çok beğendim.
Onu sana Zafer, kim aldı onu sana?
Arkadaş.
Dayım.
Dayımıza buradan teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim dayı. Ne?
Bonjour.
Kılıf mı yapıyorsun? <laughs>
Çok güzel gerçekten.
Oo, uçak.
Gel Zafer, gel. Gel. Evet. Uçma zamanı.
Hmm.
Evet arkadaşlar, böyle. Çok güzel bir oyuncak. Bununla çok güzel biz oyunlar oynarız. Yani Zafer oynar.
Bacakları da oynuyor.
Evet, bacakları da oynuyor. Çok güzel. Bir videonun daha sonuna geldik.
Abi şey.